Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ben özellikle bakanlık yetkilisi ve kurum başkanımızı da dinledikten sonra söz almayı tercih ettim. Nihayetinde hukuki ve idari altyapısını nükleer düzenleme kanunu teklifiyle yapmaya çalışıyoruz. Zaten sizin de gerekçelerinizde belirttiğiniz gibi önümüzdeki yıllarda dünyada enerjiyle ilgili enerji alanında bir hakimiyet mücadelesine şahit olacağız. Bunun bir ayağı da nükleer tesisler ve bu nükleer tesislerle beraber düzenleme yapılması da elzem. Fakat bu kanun teklifine çok daha önemli bir öneri de ben getirmek istiyorum. Özellikle nükleer tesislerle ilgili ülkemizde Akkuyu Nükleer Santrali zaten uzun süredir hepimizin sorun olarak gördüğümüz bir mevzu. Enerjide dışa bağımlıyız, enerjide dışa bağımlıyız falan diyoruz ama aslında enerjide Rus'a bağımlıyız. Yayılımcı bir politika izleyen Rusya'ya bu kadar bağımlı olduğumuz bir ortamda ileride oluşabilecek en ufak bir krizde bile büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle şu Ukrayna ile ilgili mevzuyla birlikte birçok ülke Rusya'ya yaptırım çerçevesinde gerek bankalar arası SWIFT anlaşmalarıyla, gerek hava sahasını kapatmakla, gerek oligarkların hesaplarını dondurmakla ilgili yaptırımlar uygulamış durumda. Bu doğrultuda bizim verebileceğimiz en güzel, en büyük cevabın Akkuyu Nükleer Santrali'nin millileştirilmesi olacağını düşünüyoruz. Bu zamanlama açısından böyle bir dönemde bu kanun teklifinin gelmesi aslında bir fırsattır. Aynı zamanda milli güvenlik ve bir beka meselesidir. Bu konunun da gündeme getirilmesini, bu kanun teklifinin içine Akkuyu Nükleer Santrali'nin de millileştirilmesi gerektiğini parti olarak düşünmekteyiz. Teşekkür ederim.